Küfür o acıcıymış beyler hadi.
Aynen aynen hadi bu.
Kardeşim helikopter.
Sus oğlum sus.
Bedava.
Uzun sinipli bakacak ha.
Kardeşim helikopter.
Sıkmayın lan, uzun var.
Sniper var.
Uzun basisi gitti.
Benim.
Uzun açılabilirsin.
Sniper'ı bizim adam sıkıyor ya.
Benim ben.
Abi adamlar kütüphanede bak. A'ya oynayacaklar herhalde. Ya üst tabut. Şu an uzundan
Üstte var galiba.
Kardeşim helikopter. Pat pat.
üst mü geliyor? Bir kişi gelsin lan, arkalamaya çalışalım.
Aa gelemez.
Üst ben de geldim.
Tamamdır. Rapo. Rapo sen bırakma.
Girdi mi üst?
Rapo bırakma. Rapo. Rapo sen tut onu.
Üst gel lan, nereye gittiniz üste? Tek mi bakacağım?
Buradayım ya.
Geldi ayağa. Aa, şey
Girdi mi?
Bak
Bomba kuruldu.
Allah'ım ya, kurdurdunuz mu de?
Ya vursana.
Arkada çöz.
Helal sana.
Ne oldu lan adama? Düştü herhalde adam.
Bomba imha edildi.
Kardeşim helikopter.
Görev başarılı.
İyi, herkes vazifesini yapmış, birer tane adam bulmuş.
Deli amca pat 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 pat.
Ya oğlum sakat mısın?
Uzun geliyor. Uzun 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 karşıla.
Ya gerizekalı.
Patlatma oğlum şunu.
Oğlum pat pat dedi ya.
Uzuna bakan var mı?
Ben bakıyorum.
Kanka.
Uzuna sınıfla ben bakayım, sal burayı.
Tamam, ben sana info vereceğim bak şimdi.
Aa atabut.
Tabuta dönüyor.
Ya Furkan yaptığın iş iş değil ha.
Tabut var.
Videodayız.
Üst geleyim mi? Üst girdi lan.
Üst üst iki.
Toplu katliam. 3 kişi.
Adam bitti oğlum. <laughs> O sen o C5 oturtturmasaydın var ya.
C5 hayat kurtarır.
Üçlü geliyordu oradan.
Görev başarılı.
Öyle bir bomba atmışım ki. Aynen öyle bir bomba attım ki. Dördü birden oturacak yani.
Ya ne yapıyorsunuz? Beni kim ittirdi orada?
Uzun geldi beyler uzun. Uzun destek. Uzun 2 var. Uzun yakın. Geçiyor mu?
Göremiyorum.
Görebileceğin şeylere bak sen de.
Her yer.
Kaba sakal bekle. Info vereceğim sana.
Öldü.
Uzun geldi uzun.
Aldı
Efendim?
Uzun geldi.
Uzunu mu tutuyor?
Sizden göremiyorum.
Biri daha var uzun.
Açıl geldi.
A tabut.
Kaçmış ya.
Üst.
Üst mü?
Düştü.
Gel abi.
Vurdum.
Gel.
Tabut var işte.
Ses yapıyorum.
Dur lan yerini bilemiyorum.
Tam kafadan.
Rafa ölüyordun lan.
Rafa elindeki.
Daha sıkamadı bile.
Görev başarılı.
Seni kesiyordu oğlum adam.
Rafa desene ben başka şeyleri kesiyorum.
Sen sniple uzuna yine bak, ben sana info vereceğim.
Can. Bayağı canları gitti orada için.
Ses yok lan.
C5'ten patlattın lan.
Aynen. Üst geliyor, üst geliyor. Canım yok.
Uzunu bıraktın mı?
Sen üste dön o zaman.
Girdi.
Rafa çık.
Oo.
Her yer karanlık.
Giriyorlar üst. Kurulumdan tutun. A mı oynuyorlar?
A girdi A.
Sana mı girdi?
Tam kafadan.
Öldü.
Neler yapıyor?
Oğlum ne transfer yaptın lan öyle.
3 kişi.
Ya çalma çalma.
Çalma mı? Oğlum ben çatışıyorum içiyle zaten. Abi bir kaydırdım az önce.
Görev başarılı.
Transfer çok iyi yaptım. Hadi. Round yok arkadaşlara.
Hadi bir ya.
Uzun boş.
Sakal dur. Sana söyle. Açılacak mısın?
Uzun boş.
Base de yok.
Geriden gel oynuyorlar ya.
Hepsi üstte.
Aynen. Hepsi üstte şu an bak. A'ya oynayacaklar ya da
Dur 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 dur. Hazır ol hazır ol hazır ol.
buradan bomba atsam gider mi ya?
Aa, ne yapıyorsun oğlum?
Üst geliyorlar. Üst.
Ya gerizekalı C5 patlatırsa var ya.
Rafa geleyim mi?
Aa tavuk kaçtı abi tavuk kaçtı.
Tabut tabut tabut.
<laughs>
Rapo.
Hı.
C5'e sıkmasa o zaman çıkardı.
Adamın içine girmişsin
Tamam.
Mavi takım kazandı.
oğlum. Adamın içinden de vurmaz. Abi şimdi bak adamlar C5 bekleyebilirler. Garanti yani.
Oğlum bilgi görüntüleyemiyoruz mu lan burada? Lan sunucu.
Bitmiştir o
Özelliğim bitmiş.
Ne bitmesi abi? Kaç defa adam görüntületelim biz?
Görüntü atmıyor.
Oğlum markette var zaten puan.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Allah Allah.
Kafası doldu için.
Bir ara kaldırmışlardı lan bunu. Sakin.
Ne ya?
Rush atma abi. Bomba gelsin de bir.
Adam rush attı lan.
Bum.
Biri.
Da açık.
Abi dedim ama bak rush atmayın.
Ya Rapo, rush atma diyor, duymuyor musun?
Lan ne rush atmasın?
Arkaya bak.
Oğlum orada açıldınız işte. Bekleseydiniz burada kütüphanede.
Bomba atıyorlar uzun.
Atsın abi. Ah sen de otur ha. Solumuzda biri var.
Uzun bir.
Tabutu flashlayayım ya. Tabutu flashlıyorum.
Doğru.
What?
Gir flashladım.
Göremiyorum ki, sis var.
Alt tabutta biri var ya.
Gir gir.
Öldü düştü gir.
Koş.
Tam kafadan.
Üste düştü. Tek kaldı. Kur. Kur. Lan vursana. İyi çevirdik lan. Sakin abi. Gel. Kütüphanede bekleyin.
Görev başarılı.
Rush atmayın. Bombalar bitsin mi?
Siz kütüphaneden bana
Oğlum hepiniz mi hayalet karakterisiniz ya? Neyse.
koruma ateşi aç.
<laughs> Evet. Akıllandılar.
Bir daha düştü.
Aç çöp bombala. Koş koş koş.
Girin lan uzun şeyler.
Adama destek verin abi.
Ben uzundan destek vereceğim.
Koruma ateşi aç.
Üstte var.
Kapının giriyor. Üst geliyor, üst geliyor.
Lan kaskı düştü.
Oğlum koruma ateşi açsana.
Kuruyorum.
Aç.
Birisi orta geliyor.
Üstümüzde. Üst geldi.
Bomba kuruldu.
Oğlum artık ölünce mi vuruyor?
Flash atma lan. Üste üste.
Aynı geldi, aynı yer.
Tam kafadan.
Sis atma la.
Oğlum flash atmayın lan.
Görev başarılı.
Ama atıyordur kesin.
Rapo.
Flash iş yapıyor ya.
Oğlum ben lükste yeniliriz diye düşünüyordum lan.
Kime yeniliyorsun ya?
Helal lan. Açıldı biri açıldı.
Koruma ateşi aç, koruma ateşi aç.
A'dan açıldı biri. C5 koyuyor lan. Helal. Koş.
Nasıldım, nasıldım?
Koş. Çok iyi çok iyi. Bitirdin adamları.
Üste gel, üste gel, üste gel.
Üst C5 olabilir dikkat et.
Mayın koymuş.
C5 çok. Ya gir ya. Ölürsek.
B üst, B üst sonradan.
İki kişi.
<laughs>
Ne yaptın ya?
Abi ne çalıyorum ya.
Koruma ateşi açın.
Görev başarılı.
Oğlum sen öleceğini düşündüğüm için ben onu vurdum yani. Yoksa umurumda değil.
Tamam hemen koruma. Rapo. Sağdan sağ koruma ateşi aç.
Al. Sıktım bir tane. Geldi mi?
Abi gel. Tek gitme. Tek gitme.
La oğlum ya. Altı
Aa göremedim ya.
C5 attı, dikkat et. Altı kaç C5 attı. Rapor.
Gel Rafa üst girelim.
Ya sen çalacaksan gelme bak.
Dur.
Girdim seri girdim seri girdim.
Hani adam nerede?
Adam yok.
Trabzon'da ya.
Üst bir daha.
A tabut.
Geliyor biri.
Trabzon.
B girişi bombaladım.
Tabut da olabilir.
Rapor ay Rapo aşağı atla.
Trabzon. Trabzon'da biri var.
Aşağıdayım ya zaten.
Trabzon. Trabzon <laughs> diyorum ben anam.
Abi
Lan ben vuracaktım.
Kaçtı, korku kaçtı.
Abi Trabzon ne ya?
Görev başarılı.
<laughs>
Zor.
Koruma ateşi aç yukarıdan hemen.
Oğlum zahmet olacak ama bırakın da kill alayım.
Çal lan ha. Çal çal çal. Gir ha gir ya.
Baret baktı baret.
Tabutta baret var. Tabutta baret var. Rapor aşağı atla. Rapo aşağı atla. Baret var.
Öldü.
<laughs> Hayır tek girme.
Oğlum sen salaksın ya.
Sana çekmişim.
Tam kafadan.
Helal.
B mi?
Bak ya.
Kuruyorum. B'ye kurayım gel. Üst tabut mu?
Burada birisi.
A'da mı? Üst tabutta mı?
Bomba kuruldu.
Üst tabut.
Herhalde.
E üstte mi lan?
Ve
Kafa avcısı.
Çok iyiydi ya.
Bitirdim ya, çok güzel.
Vallahi çok eğlenceliydi.
Kırmızı takım kazandı.
Oyun yokladı ya.
<laughs> Abi Rafa adam vuracak killerini çalıyorum hep ya.
Salağa aşağı atla diyorum, aşağı atlıyor.
ben gidiyorum arkadaşlar.
Nereye?
Ya 100 canla da oynanıyormuş beyler.
Ayağınıza sağlık.
Bunu öğrendik.
Ne oluyor?
Kendinize iyi.